Serhat arkadaşımız motorunun 99-100 kilometre hıza geçmediğini söylüyor. Değişime hazırlanın. Arka varyatör polisajları yapıldı. Tekrardan yerine oturtulacak, pimleri takılacak. Arka varyatörde bir hafifletme işlemimiz var. Bu eski orijinal varyatör kaputası. Burada bir kesim yapacağız. Polisajımız. Ya bu piyasada bir tane var diyorum oğlum. Yapılmış hali. Tekrardan polisajlanacak arası. Bu da orijinal halleri görüyorsunuz. Bundan buna geliyor. Bir tık daha fazla açıyor. Motorunuz süratlanıyor. Can motosiklet farkıyla. Debriyaj oynama işlemimiz bitti. Çalıştıralım ustam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aurora Max T 150 ve ayrıyetten Kuba Gia 125 motorumuzun debriyajıyla oynadık. Orijinal bagalarınızla motorunuzun gitmesini istiyorsanız bize ulaşmanız yeter. Can motosiklet farkıyla.